Selamlar dostlar. Ben Kitap Dedektifi.
Ben Yasin Dede Bekiroğlu.
Bu haftada yeni bir gündem parodisiyle karşınızdayız. Haftanın gündemini parodi yapıyoruz ve her zamanki gibi kapağımızda da yazdığı üzere dipnot olarak geçelim. Buradaki haberler gerçek, anlatılanlar parodidir. Kimse üstüne alınmasın. Buyurun.
Evet, biz burada ortaya karışık yapacağız. Salatayı ortaya yap.
Evet, biz dikine yapalım, dikine. Kosinüs.
Peki.
Buyurunuz.
Hocam, futbol haberleriyle başlayayım önce.
Evet, siz
Fenerbahçe efsanesi Aykut Kocaman, Fatih Terim beni ve Oğuz'u Galatasaray'a çağırdı ama gitmedik demiş.
Fenerbahçe'ye gittiğini mi belirtmek istemiş?
Yani 1996 yılında Fenerbahçe'den ayrıldıktan sonra Galatasaray'a Fatih Terim'in kendilerine teklif götürdüğünü, teklif yaptığı anlatmış.
96 yılı. Yuh, ya daha yeni mi fark etmişler?
Yani
Abi insanlar yaşlanınca bence iyicene hatıralarda yaşıyorlar ve bu Aykut Kocaman'a da vurmuş.
gündeme gelme şeyi herhal.
İyi de gündeme gelmek için 96'yı kullanması birazcık.
Peki, şimdi o zaman halkın gündemine iniyorum. Genelde Twitter'da her zaman trend topic oluyor maalesef. Yani milletin bunu izlemesine hala alışamadım. Survivor Nisa'dan eski sevgilisi Barış'a şoke eden suçlama. Bana el kaldırdı. Survivor yarışmasının son bölümü...
Belki söz istemiştir.
Ha, olabilir. Parmak kaldırmamış ama. Nisa'nın Barış'la ilgili şoke eden iddiaları damga vurdu. 2020 sezonunda Survivor'da beraber yarıştığı Barış Murat Yağcı ile bir dönem birliktelik yaşayan ve ardından ayrılan Nisa, Barış'ın kendisine el kaldırdığını ve eski sevgilisini de sokak <laughs> ortasında dövdüğünü öne sürerek o kadar kez ağladım, evine kapandım, evinde kapandım ve o kadar çok şey oldu ki sözleriyle izleyenleri şok etti.
Evet, ben de mesela okurken şok oldum. Kadın niye böyle?
Evet.
Ben anlayamıyorum. Anlayamadığım şeylere de yorum yapmayalım.
Yani bu <laughs>
Anlamadığımız şeylere yorum yaptığımız temamız bu tema değil. Onun için iki uzman olmayan konuya geçebilirsiniz. Buyurun, devam edin.
adamı parodiye alalım.
Abi Biden'ın eli havada selam vermeye çalışıp sonra da dönüp de aslında basını işaret ediyormuş gibi olayı toparlamaya çalışması nasıl?
Aa, efsaneymiş.
Şahane.
Peki.
Şimdi mağdur aile fotoğrafında neden acaba ille de yüzümüzü kapatma gereği duyuyoruz? Mağdur olduğumuzu belli etmek için mi? Enteresan. Hasan Mezarcı'ya bakabilir miyiz? Çok merak ettim. Oo, yine egzantrik bir fotoğraf.
Evet, Hasan Mezarcı, bir sonraki habere geçiyorum. Hasan Mezarcı su orucu bozmaz demiş. Arkadaşlar ben Tanrı'yla görüştüm. Rahat rahat içebilirsiniz <laughs> demiş.
İyi. Sakız için de aynı haberi bekliyoruz. Hadi hayırlısı.
En büyük kanayan yaramız. Evet, karantinadaki Şangay'da ölümler başladı. Sosyal medyada milli marş sansürlendi. Ne alaka? Dünyanın geri kalanı neredeyse koronavirüs salgınını unutmuş gibi görünürken Covid-19'un ilk görüldüğü Çin, kabus dolu günlerine geri döndü. Milyonlarca kişinin haftalardır karantinada olduğu Şangay kentinde koronavirüs kaynaklı ölümler yaşanmaya başlanırken Çin'in sosyal medya platformu Weibo, Çin Milli Marşı'nın dizelerini sansürledi.
Dizlerini demiş.
Evet.
Enteresan.
Yani bu haberi giren arkadaşlar. <laughs> Bir de
Haberine giren arkadaş zaten olayı açıklarken bile onunla onu ne alakası var, nedir?
benim anlayamadığım yine parodi tabii bu. Ya bu koronavirüs ilk başladığı zamanlarda da yerlerde böyle tepine tepine ölen insanlar vardı. Değişik değişik böyle uzay mekiği gibi giydiriyorlardı adamları.
Ay, İşte asıl parodi oradaydı. Bizim yaptığımız değildi.
Yani bu kadar. Neyse. Devam. Hocam Şişli'de yeraltı kablolarında yangın çıkmış. 3 binada oturanlar tahliye edilmiş.
Fiber optikte fazla mı hızlı gitmiş internet?
Olabilir. Hocam Kartal'da motosiklet çalmış adamın biri.
Sürekli çalıyorlar. Bunu neden haber yaptılar anlamadım. Zehirli deniz ana.
Hocam büyük bir Çanakkale'de zehirli deniz anaları görülmüş. Çanakkale Boğazı ile sahillerde iklim değişikliği nedeniyle popülasyonu artan zehirli pusula deniz anaları hakkında uyaran Çanakkale 18 Mart Üniversitesi demiş. Gerisi sende.
Uyarmış. <laughs> Dikkatli olun, yüzmeyin.
Yani öpebilir. İstanbul'da okullar açıldı. Trafik yoğunluğu arttı. Kanayan yaramız.
Şeye hastayım ya. Mesela şu anda sabahın körü bile olsa anında haberin bu konuda hazır olmasına hastayım. Yani pazartesi günü çekiyoruz bu kaydı. Siz tabii daha sonra ulaşacaksınız ama pazartesi günü bu saatte abi hemen haber hazır. Neden? Çünkü biliyorlar öyle olacağını ya.
Tabii. Peki. Kanayan yaramıza geldim. Geri gönderme merkezinden eve dönüş. Türkiye göç dalgasına karşı sınırda tedbirleri artırırken geri gönderme merkezlerinin sayısı 30'a çıkarıldı.
Giderken mi tedbirleri arttırmışlar? Gelirken olmayacak mıydı o?
Bence de tam tersi olmuş.
Enteresan olmuş. Evet. Aa bak.
<laughs> Çok iyi. <laughs> Sağ olasın. Hocam, müteahhitlerin anlaşmazlığı için tutulmuş bir adamdan bahsediyoruz. Asalı büyücü <laughs> sınır dışı edilmiş.
Abi o asası galiba Bluetooth'lu ama Bluetooth çekmemiş sanırım.
Bahçeli evlerde
Çünkü arabanın dibine kadar gelip asasıyla vuruyordu o. Videosu düştü onun.
nasıl bir büyü bu? <laughs>
Evet, ya adam birebir gidiyor. Yani hani büyünün kendisine güvenmiyor. Adam kendi asasının gücüne güveniyor.
Yani iki tane diyor müteahhit anlaşamamış diyor. Büyü yapması için adam tutmuşlar. İnanamıyorum. Yani bu adamı görsem ben zaten bu <laughs> yani büyü yapmasına gerek yok ki bunun.
Sınır dışı edilecekmiş ama acaba uçarak geri mi döner? Bakalım göreceğiz.
Aa, şeyh değil mürit uçururmuş.
Hayır, asasından tutup belki zıplama şekli yapabilir.
Hocam, villada bulunan beyaz kaplan Gaziantep'te koruma altına alındı. İstanbul'da lüks bir villada bulunarak el konulan ve 20 bin doğumda bir rastlanılabilen bir tür olan beyaz kaplan olarak adlandırılan albino Bengal kaplanı yavrusu Gaziantep Hayvanat Bahçesi'nde koruma altına alınmış.
Peki villada nasıl bulmuşlar? Polisin o villada ne işi varmış acaba?
Aklıma Hangover filmi geldi ya. Mike Tyson'ın kaplanını çalıyorlardı.
Şeyde çok fazla yapıyorlar ya böyle bu tarz. Dubai'de. Sürekli böyle şey taşıyorlar. Kaplan arada kaçıyor falan, yakalıyorlar bunları falan. Geri getiriyor. Allah'ım iyice saçma sapan.
Bak bir haber daha. Kocaeli'de akıl almaz olay. Kapı kapı dolaşıp tereyağı diye margarin ve patates püresi karışımı satmışlar.
Bunu zaten yapıyorlardı ama.
Yapıyorlardı da Hababam sınıfını çok izlemiş. Yeni mi izledi acaba?
Bu birazcık yani üçkağıtçılara sesleniyoruz. Biraz daha vizyoner olur musunuz? Rica ederiz yani. Mesela geçen programda ilk başlangıcımız hurmanın renklisiydi mesela. Şimdi bunlardan da öyle vizyoner girişimler bekliyoruz. Artık memleketin şeyi de kalmadı. Üçkağıtçısı da kalitesi düştü, vizyonu düştü.
Son bir haber girelim.
Evet.
Elektrik kesildi sandılar, gerçeği öğrenince şoke oldular. İstanbul Kağıthane'de bir hırsız otoparkından girdiği binanın elektrik kablolarını keserek çaldı. Binada elektrik kesintisi olması üzerine ne olduğunu anlamaya çalışan vatandaşlar elektrik panosunu görünce şoka uğradılar.
Hani şey vardı ya, akü nerede? Baba akü yok. Bunda da baba pano yok.
Yani
Nasıl yok? Baba pano komple yok.
hadi <laughs> yani ya işte herhalde içerisindeki bakırın fiyatları arttı.
Bunlarınki öyle olmuş. Tabii tabii. Bakır fiyatları artmaya başladı. Dolayısıyla yani nispeten hurdacılar sağ olsun artık dadanmaya başladılar diyoruz ve toparlayıp bitiriyoruz.
İyi para ediyor. Yazık ya.
Haftaya yeni parodilerde görüşmek üzere. Umarım parodi yapabilecek konu bulabiliriz.
Görüşmek üzere
Çünkü konular gittikçe, özellikle seçim yaklaştıkça ciddileşiyor.
ve zorlaşıyor.
Ağlanacak halimize gülüyoruz. Hadi hayırlısı. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.